Parkinson hastalığı yaşlanan nüfusun önemli problemlerinden biridir. 60 yaş üzerinde genelde görülür. Genç başlayanlarda genetik faktörlerden bahsedilir. Parkinson hastalığı sinsi bir şekilde başlar. Eklem ağrıları, katılık gibi nedenlerle. Genellikle vücudun bir tarafını tutan titreme ile başlar. Bu titreme istirahatte belirgindir. Hareket halinde genelde kaybolur. Daha sonra bu titreme diğer tarafa da yayılır. Her iki elde birden olur. Parkinson hastalığı neden olduğunu bugün için bilemiyoruz. Beynin siyah çekirdek dediğimiz bölümünde belli hormonları salgılayan hücrelerde ölüm meydana geliyor. Bu ölüm %80'e kadar tolere edilebiliyor ama %80'in üzerinde ölüm olduğu zaman Parkinson bulguları ortaya çıkmaya başlıyor. Bu tedaviye elimizden geldiği kadar daha geç başlamak ve düşük dozlarla başlamak gerekiyor. Dopamin isimli bir madde dışarıdan veriliyor. Belirli zamanlarda görüp 3 ila 6 ayda bir dozların ayarlanması gerekiyor. Ve alternatif tedavi yöntemleri de var. Mesela çok aşırı titreme var. Biz bu titremeyi baskılayamıyorsak ilaçlarla derin beyin uyarımı denilen pil tedavileri var. Bununla da hastanın titreme yakınmaları çare bulabiliyor. 11 Nisan günü Dünya Parkinson Hastalığı Günü olarak belirlenmiş. Hastalık hakkında farkındalığı artırmak, hastaları uyarmak için güzel bir fırsat. Benim kişisel olarak önerim, bu şikayetleri çekmeyelim boşuna. Bunların çaresi olabilir. Normale yakın hayatınızı devam ettirebilirsiniz.